Merhaba sekizinci sınıf öğrencileri, ben Numan Hocam. L G S iki bin yirmi Nisan ayı matematik örnek sorularının çözümüyle karşınızdayım. Birinci soruyu çözerek başlayayım. Ee, birinci sorumuz, aşağıda bir firmanın özel olarak yaptırdığı ışıklı tabelanın görseli verilmiştir. Bu kapalı hali, alttaki açık hali. Şöyle ayarlayalım soru soru. Tabelanın ışıklandırma sistemi açıldıktan sonra bir dakika boyunca tabela aşağıdaki gibi aydınlatmakta. Ardından on dakika ara verilmekte. Sonra iki dakika, sonra dört dakika, sonra sekiz dakika gibi ikinin tam sayı kuvvetleri eşit artan süreler boyunca tabelayı aynı şekilde aydınlatmaya devam etmektedir. Akşam on dokuzda açılan bu tabela ertesi gün sabah altıya kadar açık kalmıştır. Buna göre bu sürede toplam kaç dakika boyunca tabela aydınlatılmıştır? Şimdi öncelikle ne kadarlık bir süre açık veya kapalı kalmış onu tespit etmeye çalışalım. Saat on dokuzda açıldığına göre on dokuz, sabaha karşı altı olduğuna göre bu arada bir de saatimiz yirmi dört çift sıfıra uğrayacağı için bu arada beş saat, bu arada altı saat, yani toplam on bir saat açık kalmış. Burada dakika istediği için on bir saati biz dakikaya çevirelim. altmış ile çarparsak altı yüz altmış dakika boyunca yanık veya sönük kalmış. Peki neydi yanma süreleri? bir, iki, dört, sekiz diye gidiyor. beş yüz on ikiyi de yazdım ben ikinin kuvvetleri olarak ama beş yüz on ikide olacağını sanmıyorum. beş yüz on ikinin bir miktarı yanmış. Biz şöyle bir mantık güdelim. Ters bir mantık. Yanmadığı süreleri toplam süreden çıkartalım. Peki kaç dakika yanmamış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane aralık var. dokuz aralığın her birinde on dakika boyunca yanmadığına göre bu toplam sürenin doksan dakikasında yanmamış. O zaman altı yüz altmış dakikanın doksan dakikasında yanmadığına göre beş yüz yetmiş dakika yanmıştır. Bu da D seçeneğinde mevcuttur. Yani beş yüz yetmiş dakika boyunca tabela aydınlatmıştır. İkinci soruyla devam edeyim. İkinci sorumuz daha önce çıkan bir örnek sorunun videosu üzerinden yola çıkılmış. Bunu biz de bakalım. Bilgi: iki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise aralarında asal denir. Aşağıda bir video izleme uygulamasına ait ekran görüntüsü verilmiştir. Şöyle soru görünsün.
Devam edelim. Bu görüntünün sol alt tarafındaki on yirmi bir, yani şu izlenen kısmı, sıfır altı on dokuzda kalan kısmı gösteriyor. Peki videonun izlenen ve kalan kısmını toplarsak videomuzun kaç dakika olduğunu buluruz. Toplayayım hemen. sıfır, kırk, on altı dakika kırk saniye. Bu, e, e, ne o videonun uzunluğu on altı dakika kırk saniye. E, şimdi ne yapacağız? Buna göre bu videoda kalan kısmının süresi aşağıdaki hangisi olduğunda izlenen kısmın süresi dakika ve saniye cinsinden aralarında asal olur. O zaman şöyle yapıyoruz gençler. Şuraya sığdırabilirim herhalde. on altı kırktan sıfır beş elli beşi çıkartırsam ben, e, aralarında yani dakika izlenen dakikayı ve saniyeyi bulurum. Şimdi kırktan elli beş çıkmaz. Bir altmışlık getirdiğimizde burası yüz olur. yüzden elli beş çıkınca kırk beş. Burası on beş dakika kaldı. beşi gitti on. on kırk beş. on kırk beşte gençler bu da beşe bölünüyor. Bu da beşe bölündüğü için aralarında asal olamaz. Buna bakalım. on altı kırk dakikalık videodan on bir on beş dakika kalmışsa izlediğim yer kırktan on beş çıktı yirmi beş. Evet, on altıdan da on bir çıktı beş. beş ile yirmi beş birbirinin katı olduğu için aralarında asal olamaz. Üstüne yazı vereyim ya, niye uğraşıyorsam. Çıkarttık. Az önce çıkarttığım için kırk beş kaldığını biliyorum. on beşten çıktı üç. üç ile kırk beş ikisi de üçe bölünür, olamaz. Demek ki cevap bu. Ama yine de bir garantileyelim. Şimdi kırktan elli bir çıkmaz. yüzden elli bir çıktı. kırk dokuz. on beşten on üç çıktı. on beşten on üç çıkarsa iki kalır. iki ile kırk dokuz aralarında asal olur. Demek ki cevabımız Denizli. Tamam. Devam ediyorum. Evet, daha önce de çıkmış benzer sorulardan e, mutlaka karşınıza bir tanesi çıkmıştır. Bir fabrika kalın ve ince olmak üzere iki çeşit inşaat demiri üretmektedir. Aşağıda bu demir çeşitlerinin birer tanesinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Üretilen bu demirler kütleleri toplamı eşit, kütleleri toplamı eşit ve her birinde sadece aynı cinsten E, demirler olacak şekilde paketlenmiş. on sekiz ton yük alabilen bir tıra bu paketlerden en çok on tanesi yüklenebilmektedir. Buna göre ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ince ile kalının arasındaki farkı soruyor. Şimdi biz yükten yola çıkalım. on sekiz tonumuz var. on sekiz ton ne yapar? bin katı olduğu için bu bilgi de verilmiş. on sekiz bin kilogram. on paket yüklendiğine göre ona böldüğümüzde her bir paketin bin sekiz yüz kilogram olması gerektiğini buluyoruz. Şimdi bu ikisinin eşit çeşit ve eşit ağırlıkta olduğu için okeklerini alacağım. otuz beş ile yirmi beşin okekleri. Ben biraz farklı yapacağım arkadaşlarımdan, yani öğretmen arkadaşlarımdan farklı olarak. Şimdi burada ikisinde de beş ortak olduğu için okek alırken ortak olan, yani OBEP olan beşi bir kere, diğer geriye kalanları da birer kere yazıyorum. Yani yüz yetmiş beş kilogram. Şimdi yüz yetmiş beş kilogram olması için çaprazlıyorum. Bakın bu yediyi az olana bundan yedi tane, çok olandan da beş tane alırsam eşitlenir. Bu ikisinin arasındaki fark nedir gençler? Yani her e, e, paketin içinde iki demir fark olacak. iki demir fark olacak. yüz yetmiş beşi bin sekiz yüz civarına getirebilmek için kaçla çarpmak lazım? bin yüz yetmiş beş çarpı ondan bin yedi yüz elli. Bir tane daha eklersen fazla gelir. Demek ki on kat alınacak. E, her bir paketin içinde iki fark vardı. Çarpı on eşittir yirmi. Demek ki cevap yirmi. Burada arka arkaya hep D çıkıyor. E, sınavda böyle e, bütün şıklar D çıkma ihtimali yok. Bunu da dikkate alın. Ben bazı soruların dördüncü soruda olduğu gibi üzerlerine hazırlık olsun diye e, yazdım ki süre çok uzamasın. E, sizlerin de çok zamanını almayayım diye. dört. Aşağıda birer yüzlerinde farklı doğal sayıların yazılı olduğu dokuz kart verilmiştir. Bu kartlardan biri ters çevrilmiş şu. Mehmet bu kartlardan sadece bir olanlarını siyah kutuya, yani bir asal çarpan olan on dokuzu seksen bir üçün dördüncü kuvvettir, yüz yirmi yedi ikinin yedinci kuvvetidir. Bu kutuyu koyuyor. Yani demek ki her kutuda ne olacak? Üçer tane sayı olacak. Şöyle şıkları da görelim.
Evet. Devam ediyorum. iki olanlar kaç tane? bir, iki, üç. Bunlar da mavi kutuya gitti. Geriye üç çarpanı olanlar buraya gitti. Bak burada yüz beş var, otuz var. Bir de soru işareti var. Soru işaretini şıklardan bulacağız. Şıkları ortaya getireyim. Hangilerinin acaba üç tane çarpanı vardır? Mesela yüz yirmi bir on birin karesi olduğu için bir tane çarpanı vardır. yüz kırk dört on ikinin karesi olduğu için sadece iki ve üçten oluşur. Yani iki ve üç asalı vardır. yüz doksan altıyı test etmemiştim. E, bakabiliriz. Ama ben doksanı biliyorum ki dokuz çarpı on, dokuz üçten, on da iki ve beşten oluşur. Yani dolayısıyla üç tane çarpanı vardır. Kırmızı kutuda yer alması gereken şık A şıkkı olmalıdır. Beşinci soruyla devam ediyorum. Üstte bilgi verilmiş. Ben şöyle işlem yapacak yer kalsın diye bilgiyi kapattım. Bir emlakçı toplam alanı, yani işaretli yerin toplam alanı sekiz üzeri beş metrekare olan dikdörtgen biçimdeki bir araziyi aşağıdaki gibi sekiz eş parçaya ayırıp parsele ayırıp satmaktadır. O zaman her bir parselin alanını bulabilirim ben. sekiz üzeri beşi sekiz parsele pay edersem tabanlar eşitse her bir parsel tabanlar eşitse üstler çıkartılır. sekiz üzeri dört. Yani her bir bölümün sekiz üzeri dört. <clears throat> Buradaki parselimizin alanı sekiz üzeri dört. Kısa kenarı dört üzeri dört ise burası uzun kenarı nedir? O zaman dört üzeri dört ile x'i çarpıp sekiz üzeri dörde eşitlemek gerekir. Bunu buraya bölüm olarak geçirirsem üstler eşit olduğu için tabanlar birbirine bölünür. iki üstü dört metrede kısa kenarı olmalıdır. Demek ki doğru cevabımız Bursa seçeneği. Devam ediyorum altıncı soruyla. altıncı soru da büyük bir soru. Soruları büyük soruyorlar. Ee, onun için biz de e, artık döndüre döndüre <laughs> soruları çözmek zorunda kalıyoruz. Kusura bakmayın. Evet, şöyle soru az çok görünüyor. Aşağıda E B A T V'nin beş gün boyunca saat dokuz otuzda başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiştir. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayınları yayını yapılmamaktadır.
Bu ders programına göre beş gün boyunca dersleri takip eden Zeynep en çok e, izlediği ders matematiktir. En çok hangi ders izliyor? Matematik. Demek ki en çok kimde matematik var? Mesela ortaokul grubunda iki tane, lisede bir tane, ilkokulda bir, iki, üç tane. Demek ki Zeynep kızımız ilkokul birinci sınıfa giden bir öğrencimiz. Gayet güzel. Peki Zeynep platformların birini rastgele seçip dersleri beş gün boyunca izle, o platformdaki kanaldan takip etmiştir. Zeynep'in takip ettiği platformun numarasının çift olma olasılığı. Şimdi ilkokula göre bir, iki, üç, dört, beş var. beş platform seçebilir. Bu platformların sayısı çift olan kaç tane var? bir, iki tane. Yani beş tane platformdan herhangi ikisi çift. O zaman olasılık değerimiz iki bölü beş olacaktır. Bu da Ceyhan seçeneğinde mevcut. Devam ediyorum yedinci soruyla. yedinci soru biraz size garip gelmiş olabilir. Alışık olduğumuz bisiklet dışında bir bisikletle ilgili bilgiler verilmiş. Burada önce bilgiyi okuyayım. Yarı çapı R olan dairenin çevresi iki pi R. Yarım dairenin çevresinde ben yazayım. Yarım daire çevresi bunun yarısı olacaktır. Yani iki olmayanıdır. Pi çarpı R. Tamam. Şöyle eşittir de koyayım. Unutmayalım. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket edemeseler de aşağıdaki gibi bir bisikletlere özel üretilen platform üzerinde hareket edebilmektedirler. Aşağıda eş tekerlek yüzlerinin alanı bin yüz yirmi beş santimetre kare olan kare tekerlekli bir bisiklet için hazırlanmış bir platformun görüntüsü verilmiştir. Şimdi şu bilgiyi kullanıp aşağıya geçeceğim için şunu umarım öğrencilerimiz biliyordur. Eğer bir karenin alanı A ise alanı A ise kenarı o alanın kareköküne eşittir. Alan bin yüz yirmi beş ise bir kenar bin yüz yirmi beşin karekökü alınarak bulunur. E bu da iki yüz yirmi beş çarpı beş olduğu için on beş kök beş yapacaktır santimetre olarak. Demek ki bir karemizin kenarı on beş kök beş. Şimdi diyor ki bu platform bisikletin tekerleğinin kenar uzunluğu üzerinden geçtiği yarım silindirin yarım daire düzleminin yüzeyine eşittir. Yani on beş kök iki, on beş kök beş pardon, pi çarpı r on beş kök beşe eşit.
Şimdi pi üç olduğuna göre üç çarpı R eşittir on beş kök beş yapar. R'miz de üçe üçe bölersek beş kök beş yapacaktır. Şuradan birini örnek vereyim. Ya da şuraya büyükçe bir yarım daireyi çizeyim. Şimdi bu yarı çapı beş kök beş ise gençler, burası da beş kök beş olacak. Dolayısıyla şuraların her birinin uzunluğu on kök beş olacak. Peki bundan kaç tane var? otuz tane. O zaman otuz tane on kök beşim olması gerekmez mi benim? otuz çarpı on kök beşten ne yapar? otuz çarpı on üç yüz kök beş yapar. Bu da gene e, ne hikmetse D şıkkında mevcuttur. Demek ki doğru cevabımız D şıkkıdır. Evet, devam edelim bir sonraki soruyla. Sekizinci soru olasılık sorusu. Sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen öğrencilerin katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup isteklerine göre isimlerini daha önceden hazırlamış olduğu karta yazmış. Bu kartın öğretmen öğrenci ismini yazdıktan sonra oluşan görüntüsü aşağıda verilmiştir. Bu kartta boş bırakılan yerlere sınıfın diğer öğrencileri isimlerini tek tek yazıldığı e, boş yer kalmayacaktır. Boş yer kalmayacağı için böyle bir görüntü olacak. Öğretmen sınıftaki diğer öğrencilerin hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirlemeye karar verir. Bunun için her bir sosyal kulübünün ismini o kartta sosyal kulüp için ayrılan sütundaki boş kalan hücre sayısı kadar tek tek yazıp bir kutuya atar. Öğretmen karttan ismi yazılı olmayan öğrencilerin sırasıyla kutudan rastgele birer kağıt çektirerek hangi sosyal kulübe katılacaklarını belirler. Bu şekilde kutudan kağıdı ilk çeken Okan tiyatro kulübüne katılma olasılığı nedir? Şimdi ben daha önceden e, hata olmasın diye boş kalan yerleri saydım. Boş kalan yerler tam tamına on altı tane. Peki tiyatroya gitmek istersek kaç tane seçeneğimiz var? Yani Okan için yazılabilecek dört tane yer var. E, olasılıkta ne yapmamız lazımdı? Sadeleştirmemiz lazımdı. bir bölü dört bizim cevabımız. Ben böyle yapmıyordum artık. Unuttum bir an için. Şöyle yapmaya karar verdim bugün. Evet, cevap yine D şıkkı. Dokuzuncu soruyla devam edelim. Dokuzuncu soru gençler, e, bu grubun herhalde en zor sorusu gibi duruyor. Bir bakalım. Bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayınca, Mart ayı boyunca toplam üç bin altı yüz tane ürün üretilmiştir. Şimdi hemen öğrendiğiniz bilgileri e, Ne yapalım? Hani kullanmaya çalışalım. Şimdi bu daire grafiğinin tamamı üç yüz altmış derece. E, kaça eşitmiş? üç bin altı yüze. Yani kaç katı? on katı. Şimdi videoda olduğu için çarpıyı böyle yapıyorum görünsün diye gençler, tamam mı? E, lütfen bu hoca da ilkokul hocası falan diye aramızda dedikodu yapmayalım. Devam ediyorum. Yani açıların neyi kadar? on katı kadar ürün üretiliyor. Mesela örneğin elli derecelik kazak varsa demek ki kazak sayısı ne olmak zorunda? beş yüz olmak zorunda. Tamam. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Şimdi burada üretilen ürünlerin dağılımı, burada da defolu çıkma yüzdesi. Defolu çıkma yüzdesi. Okuyorum aşağıdaki. Yani bu sorunun en vitaminli yeri, en anlamamız gereken yer burası. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin, gömleklerin yüz otuz beş tane defolu çıkmış. Şimdi biz gömleğin yüzde kaçına tekamül ediyor bu? Yüzde on beşine tekamül ediyor. on beş ile çarp yüze böl. Kaça eşitlemek lazım? yüz otuz beşe eşitlemek lazım. O zaman içler dışlar yaparsam yüz buraya geçer. on beş de aşağıya geçer. yüz otuz beşe on beşe böldük mü dokuz. Demek ki gömlek sayısı ne yapar? dokuz yüz tane. Yazdım buraya dokuz yüzü. Gömlek dokuz yüz ise açının on katı kadar diye onda biri kadar açı yapar. Demek ki buradaki açı da doksan derece. Tamam, çok güzel. Şimdi vitaminli yerlerden ben niye soruyu hareket ettiriyorum? Devam ediyorum. İki, şurası. Defolu kazak sayısı. Defolu pantolon sayısına eşit. Şimdi pantolonu P ile göstereyim ben. E, kazak da burada. Önce kazağı bulayım o zaman. Kazak ne kadar? yüzde yirmisi. Şu arada hesaplayıvereyim. beş yüzün yüzde yirmisi beşte biridir hocam dediğinizi duyar gibiyim. Evet. yüz tane. O zaman burası yüz tane ise pantolon sayısı da yüz tane. yüzde onu. Şimdi pantolonun yüzde onu yüz tane ise sıfırlar gitti, içler dışlar yapıldı. Demek ki pantolon kaç tane? bin tane. Peki açısı kaç olur o zaman? Açısı da yüz derece olur. Peki ne kaldı eteğin açısı için? Hemen onu bulalım. doksan, yüz doksan, iki yüz kırk. E o zaman buraya yüz yirmi kalmış. yüz yirmi ise tamamı da bin iki yüzdü. on katıydı az önce bulmuştum. Peki eteklerin ne kadarı hatalı çıkıyordu? yüzde beşi. O zaman bin iki yüzün yüzde beşi ne yapar?
Sıfırları dedik. on iki kere beş eşittir altmış. Demek ki cevap yine yine yeniden Denizli. Bu soruların hepsini Denizli işaretleyen bayağı net kazanacaktı. Ama siz lütfen soruları çözerek karar verin. onuncu soru. Yukarıda çok bir önemli yani bir bilgi yok. Bildiğiniz şeyler anlatılıyor. Sabit terim falan. Okuyalım. Bu düzenekte beş eşit parçalı. Şu beş eşit parçalı. Şuraya yazayım. Bu da kaç demişti? altı. Bir tam duru on saniyede dönüyorsa onu beşe böldüğümüzde her bir bölüm iki saniyede geçiyordur. E burası on ikide döndüğüne göre on ikiyi altıya böldüğümüzde bu da iki saniyede, yani eşit saniyelerde geçiyor. Tamam, dönme hızları farklı olabilir ama ve lakin her bölüm ne yapıyor? Ee, <clears throat> farklı saniyelerde geçiyor. Evet, devam ediyorum. Aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmaktadır. Çarkların durduğunda üçgen biçimindeki ibrelerin uçlarını gösterdiği bölmelere yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımı sonucu ekranda görünmektedir. Güzel. Çarklar yukarıdaki konumdayken butona basan ve on dört saniye sonra aynı anda durdukları ekranda yeni bir cebirsel ifade görünüyor. Ekranda görünen cebirsel ifadenin katsayılar toplamıyla sabit teriminin çarpımı kaçtır? Soru bu. Şimdi yalnız dikkat edin, bak bu böyle gidiyor. Yani bunun önüne mesela döndüğünde sarı olan geliyor. Böyle gittiğinde bu açık sarı olan geliyor. Ama onu dikkat edelim. Ben şöyle bir sistem uygulamayı düşünüyorum. on dört saniye. Bu haldeyken bunun gelmesi iki saniye. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Yani sırada bu var. Yani birinci çarpanımız ortaya çıktı. Çarpı. Bununkini de buradan devam ediyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. İkinci çarpanımız da x eksi üç olarak ortaya çıktı mı? Çarparsak uzatmayayım, x kare. Ortası bu x'inin toplamı gelir yedi x ve sonu da artı on iki olur. Şimdi neyi soruyordu bizden? Katsayılar toplamı. Şuraya yazı vereyim. Katsayılar toplamı bir. Şuradaki biri unutmayın. bir artı eksi yedi artı on ikiden yani ne yapar? on iki, on üç, altı. Katsayılar toplamı altı. Sabit terimi, sabit terim Eşittir on iki ve bunların ne isteniyor bizden? altı ile on ikinin çarpımı isteniyor. altı kere on iki yetmiş iki. Bu da hangi seçenekte mevcut? A seçeneğinde mevcut. Herhalde bu onuncu soruydu gençler. Evet, onuncu soruymuş. Son soru. Bundan sonra on soruluk fen sorusu var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar dilerim. Hayat e, hepinize güzel şeyler sunsun. Lütfen bu süreçte koronavirüsü arasında lütfen evde kalıp sağlığımıza dikkat edelim. İnşallah tez zamanda bu e, kötü günler geçecek ve okulumuza, öğrencilerimize kavuşacağız. Hepinize saygılar sunarım.